anlayış, yani Kur'an'ı olmayan bir anlayış ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Peki hocam bir de e, Kur'an nasıl bir evren tablosu çizmektedir? Modern bilimin çizdiği evren tablosuyla bu tablo ne kadar uyuşmaktadır?
Yani Kur'an'ın çizdiği evren tablosunun en önemli şeyleri, olmazsa olmazları, bir, <clears throat> karşımızda başlangıçlı bir evren var.
Evet.
Çünkü Allah'ın yaratması, evvelden olmayan bir evren. Allah ona şekil vermiş. Başlangıcı olduğu gibi o tasarlanmış bir evren, bilinçli bir şekilde düzenlenmiş bir evren. Ve bu düzenlenmiş, bilinçli bir şekilde düzenlenen evrenin bir gün sonunun gelmesi de kaçınılmaz. Kur'an'da dikkat edin, birçok ayette, işte Tekvir suresine bakarsanız güneşin sonundan bahsediyor. Başka bir ayette yıldızların sonunun gelmesinden bahsediyor. Ee, bu dünyanın da sonunun geleceğinden, göklerle yerlerin yenileriyle değiştireceğini söylüyor. Ama kozmoloji açısından çok çok önemli bir bilgi, dikkat edin. Aynı zamanda sonlu bir evren.
Evet.
Mesela bu son kısmını düşünelim peygamberimize karşı yaklaşımlarda. Kur'an'da o saat bize gelmez diyorlar. Yani evrenin sonu bize gelmez diyorlar. Peygamberimizde görüyoruz ki alay edilen konulardan bir tanesi peygamberimizin evrenin sonunu geleceğini iddia etmesi alay edilen konulardan biri olmuştur.
Evet.
Ve geçmiş dönemdeki fizik ve bilgi birikimini düşünürsek, mesela uzun yüzyıllar Aristo fiziği birçok yerde egemen olmuştur. Orada yıldızlar sabit, sonsuzdan gelen bir ışıkla yakılmışlardır adeta. Buna benzer bir inanç vardı. Birçok kimse dedesinin bu evreni gözlediğini, dedesinin dedesinin gözlediği, dedesinin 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 gözlediğini bilirken acayip sabit böyle bir evrendeyiz. Böyle sapasağlam yere baktım işte ne kadar aşağıya gidiyor. Yani bu evren nasıl yok olur? Böyle bir şeyin olması mümkün değil gibi bakıyorlardı. O dönemde baktığımızda, o dönemde peygamberimizin bu evrenin sonunun geleceğini söylemesi aslında olağanüstü büyük bir iddia. Ve o dönemin bilimiyle de gösterilebilecek bir şey olmadığı için nasıl ki çürümüş kemikleri kim yeniden diriltecek diye peygamberimize karşı böyle bir alayvari bir üslup varsa, hani Kur'an'da ona diyorsa ki ister e, taş olun, ister demir, ister gönlünüzde büyüttüğünüz daha büyük bir şey olun.
Diriltecek.
Onları ilk defa yaratan kimse yeniden yaratacak olur. Yani Kur'an bir yerde ona cevap verirken bu evrenin sonunun da gelmesinin kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Ve bu o dönemde peygamberimiz için adeta dezavantajlı bir durum. Böyle bir şeyi savunmak. O dönemdeki peygamberimize bakarsanız hiçbir kar getirmeyen bir şey. Hani bazen diyorlar ya peygamber kendi menfaati için dini uyguladı. Ben de diyorum ki buyurun gelin mesela bu ayeti bir inceleyelim. Peygamberimiz o dönemde böyle bir evrenin sonu iddiası, kozmoloji açısından bu kadar büyük bir iddia. Ne avantaj getiriyor? Nasıl bir şey getiriyor? Tam tersi o dönemde gösteremeyeceği bir şey olduğu için alay edilmesine vesile olmuş. Kur'an'dan da görüyoruz. O saat bize gelmezdi diye sürekli itiraz ediyorlar. Ha, buradan modern bilime geçersek, oysa mesela modern bilimin bize çizdiği tabloda mesela bu husus evrenin sonunun geleceğini Artık apaçık ortaya çıkmış bir vaziyette. Günümüzün ateistleri de artık bundan kaçamayacak bir şekilde kabul ediyorlar. Evrenin sonu gelmesinin kaçınılmaz olduğunu. Artık biliyoruz ki yıldızlar, ki güneşimiz de bir yıldız, hidrojeni helyuma çevirerek hayatiyetlerini sürdürmektedirler ve bu yıldızların bir gün sonunun gelmesi, bu sürecin bitmesi kaçınılmazdır. Yani Mürselat suresinin işaret edildiği gibi bir gün yıldızlar ışığı sönecektir. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Yani Kur'an'ın artık o kozmolojiyle ilgili bir iddiası, bilimin de artık apaçık bir iddiası. Yani iddiası değil mi? Apaçık ortaya koyduğu bir e, bilimsel e, veri olarak karşımıza çıkıyor. Mesela o yüzden mesela bu evrenin sonuyla ilgili mesela Kur'an'ın iddiasını günümüzde mesela ateistler de bunu savunmadığı için birçok kimse bunun önemini kaçırıyor.
Evet.
Oysa Peygamberimizin dönemine gidip de o dönemde hangi şartlarda bunların söylendiğini düşünürsek bu daha iyi ortaya çıkacaktır. Mesela burada ben modern bilimin bu anlayışımıza önemli bir katkısı olacağını düşünüyorum.
Şimdi bu arada ben bir, bir şey sorayım e, anlatımınızla ilgili. Hani Peygamberimiz için dezavantaj olan bu kainatın sonunu haber vermesi. Mesela bazı ateistler bunu şöyle e, savunuyorlar. E, birçok peygamber ya da işte uyarıcı ya da dindar insanları hep helakla korkutmuştur. Bu da böyle bir yöntem diye söylüyorlar.
Hı. Tabii diyebilirler ama yani iddia açısından bu nasıl ki kavimlerin, dikkat edin, Kur'an Lut kavminin olsun diğer birçok kavminin Nuh dönemindekilerin batırılmasından bahsederken evrenin sonundan hiç bahsetmiyor. İnsanlığın ona benzer bir şekilde bu bütün evre, dünyadaki insanların sonunun geleceğini de söyleyebilir. Tufan gibi bir şey. Çok daha basit savrulması bir şey bakarsanız. O dönemin mantığı açısından sırf bununla korkutmak isteriz.
Hı hı.
Ama Kur'an'ın iddiası o değil. Kur'an iddiası yıldızların da sonunun geleceği söylüyor.
Yani
Dünyanın da sonunun geleceğini de söylüyor. Mesela orada da bana göre çok enteresan ifade var.
kısmi bir helak değil ama bir komple yok olur.
Tabii suların kaynatılmasından bahsediyor dünyanın sonunda. Mesela işte Tekvir suresi ilk ayetinde güneşin sonuna da işaret ediliyor. Yani güneşin dürüldüğü de de e, diyor. Yani o saate atıf yaparak.
Evet.
Bu tabii savrulması çok daha zor iddia. Yani insanları evet. kendi yokluklarıyla korkutmak yeterli bir iddia. Bu kadar buralara gitmeye bir insan aklıyla korkutmaya çalıştığınızda gerek olmazdı. O dönemde kendisi için peygamberin dezavantajlı olacak bir pozisyon bu. Ama biz görüyoruz ki yani tabii ki Kur'an'ın amacı hani o dönemdeki dezavantaj, avantaj olma iddialarının ötesinde gerçeği, sadece gerçeği ama ne pahasına olursa olsun gerçeği ortaya koymak olduğu için o da apaçık bir şekilde ortaya koymuş.
Evet.
Ha bugün de biz tabii bunları değerlendirdiğimizde işte Peygamberimiz nasıl kendi avantajı için bir şeyler söyleme endişesi olmadığını, ha gerçeği ne pahasına olursa olsun gerçeği ortaya koymak endişesi olduğunu bu verilerle daha güzel bir şekilde ortaya koyabiliriz. Ondan da ben diyorum ki zaman modern bilimin verilerine de gidip de Kur'an'da o söylenenlere bir daha bir bakmamız, bir daha bir şey yapmamız, onları değerlendirmemiz e, ufkumuza ufuk katacaktır. Ki o diğer hususlarda vakit olursa biraz da konuşuruz. Yani evrenin başlangıcı olması ve e, tasarımlı olması da asıl çok dev iddialar. Ve onlar da bize e, şu andaki modern bilimin koyduğu verilerle ben hı hı. önemli desteklere sahip olduklarını düşünüyorum.
Peki evrenin başlangıcının olması felsefi açıdan neden önemli hocam? İslam kelamcıları bu konuda nasıl deliller ileri sürmüşler?
Evet, gerçekten de dediğiniz gibi yani İslam kelamcılarının en sevdiği delillerden biri e, hudus delili dediğimiz delil olmuştur literatürde. Hudus delili e, bu evrenin sonradan var olduğu e, fikrinden hareketle sunulan bir delil. Bunun da özellikle Kindi, Gazali ki bu aslında e, Maturidi ve diğer daha birçok felsefeci de var ama bana göre en güzel şekilde sunumları benim gördüğüm kadarıyla Kindi ve Gazali'de görüyoruz. Ki Gazali'nin çok önemli eseri Tehafütü Felasife'nin ilk bölümlerin ayrıldığı delil de aslında bu hudus delilidir. O evrenin bir başlangıcı olduğunu göstererek ezeli olmadığını e, göstermeye çalışmıştır. Şimdi oradaki deliller tabii ki o dönemde bilimsel veriler olmadığı için fırsat olursa ben bugünün biliminin de nasıl bunlara entropi yasası, Big Bang teorisinin katkısı olduğunu anlatmak isterim. Fakat o dönemdeki ilk başta Kindi ve Gazali'nin e, ileri sürdüğü e, versiyonları bugün bizim daha çok matematik felsefesinin adeta içinden delillerdir diyebiliriz. Kindi ve Gazali evrenin geçmişinin bir sonsuzluk olamayacağını göstererek bu evrenin bir mutlak varlık olamayacağından yola çıkarak argüman kılmışlardı. Yani felsefeyle ilgilenmeyenler için hatta biraz ağır olabilecek argümanlardır bu. Yaptıkları şey aşağı yukarı şuna benzer. Tarih boyunca Allah ezelidir fikrine karşıt getirilmiş materyalistlerin tek fikri var. Ki materyalistler dışında bazı İslam filozofları da o dönemde hani Allah ezelden bir bu evreni yaratıp da evren ezeli olabilir mi gibi düşünmüşlerdir. Ee, sonuçta Allah'ın ezeli fikrine karşı tek çıkartılmış fikir bir yerde evrenin ezeli olması. Ha, buradan siz eğer ki bu evrenin ezeli olamayacağını gösterirseniz Allah'ın ezeli olması dışında bir alternatif kalmaz şeklinde bir stratejiyle bu argüman kuruluyor. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ya Allah ya evren ezelidir ilk maddede.
Evet.
İkinci maddede de evrenin bir başlangıcı olduğu için ezeli değildir gösteriyor. Yani bu iki şıktan birinin olamayacağını gösteriyorsun. Otomatikman Allah ezelidir ortaya kalıyor. Ha, bir şeyin ezelden biri olduğunu gösteremeyeceğiniz için ama ne yapabilirsiniz? Bir şeyin başlangıcı varsa onu gösterebilirsiniz. O yüzden de Kindi ile Gazali bu evrenin başlangıcı olduğunu göstermeye kalkmışlardır. Bunu yaparken de yaptıkları şey şudur. Eğer ki evrenin geçmişi sonsuz derseniz ortaya çıkacak paradoksları göstermeye çalışmışlardır. Mesela şuna benzer bir şekilde tarif edebilirim bunu. Birazcık ağır olacağı için bazı buna meraklı olmayan dinleyicilerimiz kopmasın diye bunu kısaca geçeyim.
Kısaca.
Teker teker sayarak mesela biz bir sonsuz diziyi dolduramayız. Sonsuz zaman bile verseler bir, iki, üç, dört, beş sayın bir milyara gelin.
Dolmaz. Bir katrilyon deyin, bir katrilyon bir vardır. Daha ötesi değil. Ne derseniz deyin, çünkü tanım gereği sonsuz. Ne kadar birer birer eklerseniz tamamlanamayacak bir dizi demektir. Ha, ileri doğru gidince bunu anlamak mümkün.
Evet.
Fakat evrenin geçmişi sonsuzdur dediğinizde burada apayrı bir şey var. Geleceğe doğru gitmek gibi bir şey değil. Sonsuz tamamlandı da buraya geldi diyorsunuz. E bunun içinden nasıl şey, çünkü teker teker saymayla sonsuzu dolduramazsanız o zaman geçmişin de sonsuz olması mümkün değil. Çünkü geri geri de sayarak bu sefer de sonsuzu da doldurmanız mümkün değil. E bunu tabii çok daha detaylı gösteriyorlar. Burada bazı seyircilerimiz kopabilir diye oraya detaylı girmek istemiyorum. Ama yani bakıldığı zaman felsefe açıdan gerçekten çok ince akıl yürütmeler.
Evet.
Buradan hareketle dikkat edin. Yalnız sadece bu evrenin başlangıcı olmasını gerektiğini göstermiyorlar. Bu evrenin başlangıcının aynı zamanda zamanın başlangıcı olması gerektiğini de söylüyorlar ki bu izafiyet teorisiyle bugün vardığımız e, bir sonuçtur. Ve Allah'ın sadece bir evrenin yaratıcısı olarak düşünmememiz gerektiğini, aynı zamanda Allah'ın hem evrenin hem bu evrenin zamanın yaratıcısı olması gerektiği gibi şeyleri de ortaya koyuyorlar. Birazdan fırsat olursa bunun aslında ne kadar birçok günümüzdeki kaderle ilgili mesele, diğer meseleler ne kadar ufuk açıcı bazı yönleri olabileceğine de değiniriz.
Evet.